Bacaklarımın ağrısından bu arada. Hani tamamen sıfır kondisyon.
Daha önce spor yapmamış mıydın?
Ya benim hep böyle yürüyüşlerim falan filan oluyor ya da spor salonuna gidiyorum, olmuyor, beğenmiyorum. Etkilediğini düşünüyorum. Bakalım herkes etkilemiş mi? Şu değil mi?
Diyorum. Olacak.
Şimdi mesela büyük fırça.
Gerçekten.
Yani ne kadar çok alt ton olursa, cildinde boyalar geçerse etki o kadar güzel. Şöyle şu şekilde da alabilirsin. Mutlaka şu vidaları da hemen oluşturalım orası derken. Çünkü vidaları da bizim canlı yukarı. Onları konuştukça
Hızlıca bir evden çıkmak istiyorum. Çok bir makyaj yapmadım. Evimizin ışığı yine muhteşem. Göz altlarımı kapattım, allık sürdüm. Glossumuzu sürelim. Şimdi tabii ki yine ofise gidiyorum. Ee, şu komboyu çok seviyorum bu arada. Kiko'nun, ya herhangi bir e, bu renk gloss olabilir. E, dudak kalemi de Emily'nin iki yüz sekizi. Çok güzel oluyor bence. Bilmiyorum, benim tenime de çok yakıştığını düşünüyorum. Ee, kombinimi de göstereceğim şimdi. Çok uğraşmadım. Hiç ofise tight'la gitmek e, tarzım değildir ama rahat olmak istedim. Yapacak bir şey yok. Alnımın ortasında çukur varmış gibi ya. Niye böyle oldu? Neyse, yapacak bir şey yok. Çorabımı değiştirmem lazım. Kombinim bu şekilde. Çanta değişebilir. Ama çantamı yıkamam lazım ya. Şunu sırtıma atacağım. Biraz her telden mi oldum?
Yo. İyiyiz bence. Gözlüğümü takıyorum. Şu şekil. Okeyiz bence. Bugün kamerayı daha yeni açabiliyorum. Gerçekten. En son sabah hazırlanma anımı çekmiştim biraz. Kahküllerim uzadı, görüyor musunuz? Sonrasında hiç açamadım. Çok yoğundum çünkü görüşmelerim vardı. Ee, birkaç öğrenci görüşmem vardı. Onları yaptım. Uzun zamandır burada yokum. Çünkü kendimi tamamen, e, geliştirmeye adamış durumdayım. Gerçekten kendimle kafayı yemiş durumdayım. Ee, birkaç eğitim falan aldım. Yapmam gereken, e, halletmem gereken birkaç bir şey vardı. Onları yaptığım bir süreçteyim. Bir de bizim hayatımızda büyük değişimler oluyor şu anda. Ama hani net olmadığı için bazı şeyler şu an anlatmayacağım size. Böyle sebeplerden dolayı burada yoktum. Şöyle yapayım. Bu şekilde. Onun dışında söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Buradaki istikrarımı istiyorum. Yani uzun zamandır video atıyordum. Kendimi inanılmaz boşluğa düşmüş bir şekilde hissettim. Ee, ama şu an yine buradayım. Umarım içeriklerimin devamı gelir. Ofisteyim yine. <laughs> Şimdi eve gideceğim. Yemek faslıydı, şekerin çişiydi. Bu şekilde geçer. Kamerayı açabilir miyim bilmiyorum. Panoyu falan değiştirdim. Çiçeklerim vardı ama soldu biraz. Şöyleyiz şu an. Panoyu da böyle yaptım. Biraz pembelendik. Bu arada görüşmeyeli benim şirketimin birinci yılını kutladık. Bu çiçekler benim birinci yılım için gelmişti. O yüzden çok keyifliyim aslında. Biraz şöyle rahat oturacağım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Zaten tekrar açacağım kamerayı. Yemek faslını hallettik. Biraz konuşmak istedim. Ya bugün saçımın şurasını yapamadım ve saçma sapan bir şekilde duruyor ya. Neyse. Ya benden de hiç influencer olmaz bu arada. Influence edemeyen influencer olabilirim ama. Boş konuşma günümdeyim sanırım bugün. Her zamanki ürünlerimi kullanıyorum yine. Bioderma'nın cilt temizleme suyu. Çok bir makyaj yapmadım zaten. Rimel de sürmedim.
Bugün böyle free bir günümdü. Tight giydiğim falan. Çok hazırlanmadım. Şöyle hemen bir, e, ev moduna geçiş yapalım. Üzerimizi falan değişelim. Bir de havaların bir anda soğumasına ben adapte olamadım. E, bildiğiniz gibi Adana'da yaşıyorum ve Adana'da bence sonbahar diye bir mevsim yok. Ya yazdayız ya kıştayız. Sonbahar yaşamadık. Bir anda bir yağmur yağdı ve kış geldi Adana'ya. Şu anda hani kısa kolluyla durduğuma bakmayın, üşüyorum. Şimdi ev moduma geçip geliyorum hemen. Bu ara o kadar sağlıksız beslendim ki hemen cildim bozuldu ve uçuğum çıktı. Hani nasıl bir dönemdeyim biliyor musunuz? Hem bir yandan çok stresliyim hem de kendime de çaktırmamaya çalışıyorum <laughs> bir yandan. Yemek yemeyi bile unuttuğum bir dönemdeyim. Ee, gün içinde hiçbir şey yemediğim oluyor. Sadece kahveyle duruyorum ki kahve içmeye alıştım yani ben. Uzun süredir kahve de içemiyordum. Ee, sadece kahveyle durduğumu akşamları fark etmiş oluyorum. Ve hemen gidip akşamda çok geç yiyorum. Böyle bir süreçteyim. Ama günün sonuna baktığımızda emek veren kimsenin emeğinin boşa gitmediğini düşünüyorum. Yani umarım emeklerimiz boşa gitmez. Bilmiyorum. Kendim için, işim için gerçekten çok çalışıyorum. Değil mi şeker? Ne oldu? Bir şey istiyor ama anlamıyorum. Çok çabalıyorum, çok emek veriyorum. Ama bir yandan bakınca da hiçbir şey beceremiyormuşum gibi hissediyorum. Sonra hemen kendimi <laughs> geri durduruyorum. Diyorum ki saçmalama. Bir yıl oldu ve sen bir yılı çok yol kat ettin gibi gibi düşünceler geçiyor yani aklımdan. Ama enerjimi böyle üç gündür falan epey bir toparlamış durumdayım. Çünkü enerjiye aşırı inanıyorum. Eğer enerjimiz, hislerimiz güzel olursa gerçekten hayatımıza da o güzellikleri çekiyoruz bence. Ve ben de <laughs> kendimi kötü hissettiğim için kötü şeyleri çektim diye yorumluyorum. Çok sarı görünüyorum ya. Neden böyle oldu?
Şöyle mi yapsam? Yine çok sarıyım. Cihat şimdi araba yıkamaya gitti. Ben de evdeyim. E, bu arada e, çocuklarla çok güzel şeyler de yapıyorum. Kitap okuma kulübü kurduk. Bilmiyorum daha önce bahsetmiş miydim? Sanki böyle şeylerden çok da bahsetmiyorum. Çocuklarla kitap okuma kulübüm var. Çok keyif alıyorum ya. O kadar tatlılar ki, o kadar farklı bir dünyaları var ki bazı cevapları karşısında şok oluyorum. Ama çok keyifli geçiyor. Ee, biraz kitap okumam gerekiyor yani. Ve ben e, mesela şu an tamamen şuna döndüm. Önceden çok fazla roman, klasikleri vesaireleri okurdum. Ama şu an tamamen çocuk kitapları, öyküler okumayı çok seviyorum. Şu anda şuna döndüm. Çocuk kitabı okuyorum ve psikolojiyle inanılmaz bir ilgim olduğu için konuşamadım. Ee, çocuk psikolojisi, gelişim psikolojisi tarzında kitaplara böyle ağırlık veriyorum. Hani kendimi ne kadar geliştirebilirsem çocukları da o kadar geliştirmiş oluyorum günün sonunda. Tamamen buna fokuslandığım bir noktadayım yani. Aldığım eğitimler de tamamen bu noktada zaten. Ben geliştikçe işim de gelişiyor, öğrencilerim de gelişiyor diye düşünüyorum. Ee, bir de bunu söylesem söylemesem mi bilmiyorum ama tekrardan üniversite sınavına hazırlanıyorum. Yani bilmiyorum, belki aramızda e, bu yolda olan vardır. Hani benim ihtiyacım var mı? Yok. Yani şu an işimde çok mutluyum ki şu anki işimi destekleyecek bir e, bölüme gitmek istediğim için bunu yapıyorum. E, hedefimi söylemeyeyim. <laughs> Ama üniversite sınavına gireceğim ve hedef yüksek. elli binleri falan yapmam lazım. elli binlere gelmem lazım diye düşünüyorum. Eğer bununla ilgili merak ettikleriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Bu arada e, videolarım düşük izlenmelere sahip ama bu bile bence çok güzel bir şey. Yani günün sonuna baktığımızda minimum seksen kişi izlemiş. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kendimi geliştirecek ve çevremdekileri geliştirecek şeyler yapıyorum. Ve bunları da sizinle paylaşmış oluyorum. Yani bu nasıl bir video olacak? Her zamanki gibi hiçbir fikrim yok. Epeydir alışveriş yapmıyorum bu arada. En son videoda beraber alışveriş yapmıştık. Ondan sonra hiçbir şey almadım. Sadece Şekoş'a e, bir tane <laughs> çok tatlı. Şekoş'a bir tasma aldım. Çok tatlı. Yarın gelir ona beraber bakarız. Bir de kendime matematik kitabı aldım. Ona da beraber bakmış oluruz. Şimdilik bu kadar. Biraz kitap okuyalım. Sıcak bir şeyler içelim. Gerçekten çok soğuk. Benim artık ellerimin ve ayaklarımın ısınmama sezonuna giriş yaptık.
Odanın dağınıklığına bir bakın. Şöyle geçeceğim. Şimdi şekere bir tasma almıştım. Beraber açıyoruz. Yanımda öğrencim de var. Nasıl sence? Kanalım şekerin üstünde <laughs>
Çok iyi.
İyi ki medium almışım. Bu tam olur bence. Ördekli, şeker de turuncu. Bu sanki küçük oldu ya. Küçük oldu değil mi aşkım? Oy, çok güzel bir kız bu ya. Şu tipe bakar mısınız? Küçük oldu. Şurası, dur şeker, dur. Akıllı ol kızım. Tatlı köpek sahibine saldırı.